Sen benim peşime nasıl adam takarsın?
Duruşma öncesinde bir terslik olmasın diye.
Bu bana büyük hakaret.
Niye hakaret olsun Bihter? Saçmalama. Hilmi Önal duruşmadan önce yine birini takar peşine. Bir şey olur.
Neden korkuyorsun? Ne olmasını bekliyorsun?
Beni yanlış anlıyorsun ama. Ben tamamen bizi düşünerek bir şey yaptım.
Bana niye haber vermiyorsun o zaman? Niye söylemiyorsun bunda art niyet yoksa? Niye söylemiyorsun? Niye?
Beni dinlemiyorsun ki.
Ne oluyor, parti mi var? Bülent!
Serseri. Ne haber genç?
İyidir.
Akşam akşam bu ne enerji?
İçimden geldi.
Çılgınsın man.
Biz de geç kaldık diyorduk, kimse oturmamış masaya.
Kavgaları biterse gelecekler inşallah.
Büyütürüm çünkü bana söylemen lazımdı.
İlk başladıklarında müziği bile bastırıyorlardı. İyi yine ya. Bunlar ne?
Düğün davetiyeleri.
Ama yanlış yazmışlar. yirmi dört Haziran diyor. Hani on yediydi?
Nihal'e sor.
Ay aman tamam Behlül. Gazeteye ilan ver istersen.
Astrolog ikimizin haritasına bakmış. Ee, o günün hayatımızın dönüm noktası olduğunu söylemiş. Nihal de...
Evet inandım. Erteledim işte, ne var?
Ah şu kadınlar.
Sorma dostum, senin de başında.
Aman ne komik.
Bihter kendine gel.
Abla.
Ne umuyordun? Ne görmeyi umuyordun?
Bihter, anlattım ama özellikle mi yapıyorsun?
Hilmi Önal'a inanmadığını söylüyordun bir de.
İnanmıyorum. Başımıza yeni bir iş açmaması için.
Benim korumaya ihtiyacım yok.
Tamam.
Nihal. Nihal. Gel.
Anlattım sana. Sadece senin değil, Nihal'in, Behlül'ün, Bülent'in de arkasında koruma var.
Ben istemiyorum.
Söylemem lazımdı, özür dilerim.
Lütfen beni yalnız bırak.
Bihter.
Lütfen.
Peki.
Ben şunları yukarı çıkarayım.
Bir tanesini bırak babam görsün.
Holding'e gelemedim. Nihal'le buluştuk. İşimiz bitmedi.
Yarın duruşma var biliyorsunuz. Bu rezil adam yine bizimle uğraşmasın diye, sizlere zarar vermesin diye bir haftadan beri sizi koruması için holdingin güvenlik birimlerini görevlendirdim. Sizi huzursuz etmemek için de söylemedim. Ama galiba hata etmişim. Bihter fark edince haklı olarak bana sitem etti. Onu izlettiğimi düşünmüş. Budur yani.
Anlıyorum.
Efendim,
İyi misin? Bihter. Ağladığını duydum.
bu seni niye ilgilendiriyor?
Ben...
Sen uçuşa uçuşa evlilik hazırlıkları yaparken ben ceza çekiyorum hala. Bak adam da takmış peşime. Ben bu duruma mahkum edildim. Sen rahat rahat mutluluğunu yaşa diye Nihal'inle. Hiçbir şey olmamış gibi bir yuva kur diye sürüyorum zincirlerimi.
Bihter ne olur yapma.
Ne yapmayayım söyle.
Sen günahlarından arın diye daha nasıl batayım çamura söyle.
Hiçbir şey yapmak zorunda değilsin benim için.
Öyle mi? Bu kadar rahatsın yani. Yarın ne olacak? Hiç endişelenmiyor musun? Duruşma sonunda her şey senin için de çok farklı olabilir. Hilmi Önal iddialarını kanıtlarsa da bu kadar rahat olabilecek misin? Ben her şeyi göze aldım. Sen ne yapacağını düşündün mü? Aptal. Her şey çok farklı olabilirdi. Aptal.
Babamın morali çok bozuk. Aşağı inelim de biraz havası dağılsın, yalnız kalmasın.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.